Keyifler yerinde.
Son, sonunda yüzümüz güldü.
Keyifler yerinde. Ben bir Beşiktaşlı olarak ligimizi bulduğumuzu düşünüyorum. Şimdi benim Abra Abraham'daki ısrarımın sebebini anlayabildiler mi? Bak e, tamam, taraftar çok zayıf olabilir. Adamların futbola önem vermediği, arada bir stadyumunda rugby oynamasından, Amerikan futbolu oynamasından <laughs> belli olabilir. Ama sonuç olarak mutluyum. Neden mutluyum? Çünkü Beşiktaş sezonu açtı diyebiliriz. Güzel maçtı, ben beğendim. Hayatımda ilk defa yüzüm güldü ya. Yani bence Beşiktaş'ı benim takımı çıkarıp İrlanda Ligi'nde oynatmak lazım. Şampiyonluğa birebiriz. Şöyle bir gerçek var ki Beşiktaş kulübünün daha çok başarı elde edebilmesi adına futbol oyununu çok geliştirmesi lazım. Maalesef ki Solskjaer'le bu olabilecek bir şey değil. Yakaladın abi, sekiz atacaksın. Elin ayaksı seni. Elin Liverpool'u beni yakaladı mı sekiz atıyor baba. Bana sekiz attılar. Kulübedeydim ben. Ben sekiz tane yedim. Liverpool'u yakaladı mı sekiz tane atıyor. Niye? Disiplin. Konsantrasyon. Sende niye yok? Bize hiç öyle yapmadılar. Geldiğini attılar Liverpool deplasmanında. sekiz tane yedik. Ama sen bugün böyle takımları yakaladığın zaman atacaksın sekiz tane. Yarın İrlanda futbolunun nereye geleceği belli olmaz abi. İrlanda futbolu Türk futbolunu geçebilir. Geçtiği zaman da diyeceksin ki lan ben sekiz tane attım. Anlatabiliyor muyum ne demek istedim? Ama yapmıyorsun işte.